Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Discord kanalımı tanıtacağım. Peki neden Discord kanalımı tanıttığımla ilgili bir video çekiyorum? Normal şartlarda ortalama bir videoyu 2000-3000 arası kişi izliyor. Ama Discord sunucumuza bakacak olursak 600'e yakın bir kullanıcı sayısı var. Bu yüzden Discord moderatörlerimizle bir iddiaya girdik. Eğer Discord sunucusu 1000 kişiye ulaşırsa özel bir etkinlik yapacağız. Daha doğrusu bir çekiliş. Çekilişte tam olarak ne vereceğimize karar veremedik ama eğer bir gün 1000 kişi olursak muhtemelen buna karar vereceğiz. Peki nasıl karar vereceğiz? Tabii ki de sunucuya gelen arkadaşlara soracağız, yani size. Oylama sonucu en çok istenen şeyi ise çekilişte vereceğiz. Neyse o zaman Discord kanallarını yavaştan tanıtmaya başlayalım. Şimdi bütün kanalları teker teker anlatmayacağım. Bu yüzden sadece önemli kategoride olabilecek kanalları anlatacağım. O halde yavaştan tanıtmaya başlayalım. İlk kanalımız roller hakkında kanal olacak. Şimdi öncelikle bu kanalda sunucuda bulunan bütün rollerin ne işe yaradığını ve kimler tarafından alınabildiği yazıyor. Mesela abonelik rolleri, YouTuber rolü veya bir sürü kişisel özel roller. İkinci kanalımız ise istek şikayet kanalı. Bu kanalda istediğiniz veya sevmediğiniz bir şey varsa buraya yazabilirsiniz. Sunucunun bir eksiğini gördüğünüz zaman buraya yazabilir ve adminler bunu okuyup eğer mantıklı bulursa sunucuya ekleyebilir. Anket kanalı. Bu kanal aktif olarak çok fazla kullanılan bir kanal. Adından da anlaşılacağı gibi adminlerin çok fazla anket yaptığı bir kanal. Yani sürekli anket yapıyoruz. Skibidi toilet olsun, kullanıcıların kendi fikirleri olsun falan filan, hatta eğlence amaçlı da olsun bir sürü anket yaptığımız oluyor. Size desteklerimiz kanalı. Bu kanalda Elit Potato veya Çılgın Potato'nun sağ kolu alan arkadaşlara özel bir kanal. Yani eğer bu saydığım iki rolden bir tanesine sahipseniz sizin sahip olmuş olduğunuz bir tane Discord sunucusunun linkini buraya yapıştırabiliyorsunuz, yani koyabiliyorsunuz. Tabii bunu adminler koyuyor ama siz aldıysanız adminlere söylüyorsunuz, onlar da bu linki buraya koyuyor. Gülmeme Challenge kanalı. Şimdi öncelikle bu kanalı çok seviyorum çünkü neden çok seviyorum? Bu 10K aboneye özel olacak olan videonun olmasına çok önemli bir rol sahibi olan bir kanal. Normalde ben daha önceden Gülmeme Challenge videosu çekmiştim ama fazla izlenmediği için ben bunu birazcık daha kalitelisi ve remastered denilebilecek, yani yeniden yapım şeklinde olabilecek bir şekilde yapacağım. Biraz tuhaf bir cümle, sorgulamayın. Yani komik bulduğunuz, böyle nasıl desem illegal olmayacak bir video, mesela nasıl desem Avusturyalı ressam içermeyen bir video falan varsa ve komik buluyorsanız onun linkini buraya bırakabilirsiniz ve 10K abonede o videoyu izleyip eğer gülersem beni güldüren videoyu atan arkadaşa bir sürprizim olacak. İzzetten Hikayeler kanalı. Şimdi bu kanal bizim anket kanalına bağlı bir kanal. Nasıl yani diyeceksiniz. Benim başta dediğim gibi anket kanalı aktif bir şekilde kullanılan bir kanal ve İzzet buraya anket kanalında kazanılan hikayeyi buraya yazıyor. Mesela bakın Eminem'in serüvenleri 3. bölüm çıkmış mesela. Tamamen kendi kafasından ve özgün bir şekilde yazıyor ve gerçekten komik hikayeler falan yazdığı oluyor. Eğer ilginizi çeken bir hikaye varsa bu kanala gelip herhangi bir tane hikaye okuyabilirsiniz. Tasarım kanalı. Burada skibidi toilet karakterini tasarlamış arkadaşlar var. Mesela nasıl desem bazı uygulamalarda galiba belirli parçaları kullanarak skibidi toilet karakterini baştan yaratıyorlar ve yapmış olduğu karakterleri burada paylaşıyorlar. Yani sadece internet üzerinden değil, kağıttan yapan arkadaşlar da var ve gerçekten güzel yapanlar da var aralarında. Resim kanalı. Bu kanalda aslında tasarım kanalı gibi ama daha çok resim üzerine. Burada fan yapımı resimler paylaşıyor ve gerçekten çok iyi işler çıkartan Var. Bunu kim çizdi acaba? Çok merak ediyorum. Yetkili puanlama kanalı. Bu kanalda memnun kaldığınız yetkilileri puanlayabilirsiniz. 10 üzerinden puan veriyorsunuz. Ve bu vermiş olduğunuz puan o yetkilinin kaderini belirleyebiliyor yani. Şöyle söyleyeyim. Eğer ki o yetkili çok düşük puanlar alıyorsa bir sonraki rank up down dediğimiz, yani rankların yükselip veya düştüğü zamanda eğer puanı düşük gelirse veya performansı kötüyse yetkisi bir tık düşüyor. Eğer çok kötüyse iki tık düşüyor. Ha, puanı veya performansı çok iyiyse bir veya iki kez yükseliyor. Yani yetkili puanlama kanalı yetkililerin kaderini az da olsa belirliyor. Yani az demin bakmayın, neredeyse yarısına yakın bir şekilde belirliyor yani söyleyeyim. Bir gün yetkili olursanız bu kanal gerçekten çok önemli, haberiniz olsun gençlik. Uyarı kanalı. Adından da anlaşılacağı gibi sunucuya yeni gelen arkadaşlar eğer kurallara uymazsa ilk seferlik bir uyarı geçiriliyor. Tabi en çok teori yazma konusunda uyarılıyorlar. Oraya biraz sonra değineceğim. O yüzden gelelim şimdi bir sonraki kanalımıza. Kim Owner Olmak İster kanalı. Bu kanal aynı Kim Milyoner Olmak İster gibi size tamı tamına 10 tane kültür sorusu falan filan soruluyor. Eğer 10 soruyu doğru bir şekilde bilirseniz 100K OVO parası kazanıyorsunuz. Her soru başına da 10K OVO parası kazanıyorsunuz yani. Dediğim gibi Kim Milyoner Olmak İster mantığına sahip bir kanal. Eğer katılmak isterseniz Dan Winchester moderatörümüze sorabilirsiniz. Şimdi direkt kanal değil, direkt kategori olarak söyleyeceğim. Skibidi Toilet kategorisine geldik. Bu Discord kanalımda en çok tercih edilen kısım. Bu yüzden çok fazla olduğu için hepsini teker teker değinmeyeceğim. İkişerli bir şekilde değindiğim kanallar da olacak. O yüzden haberiniz olsun gençlik. İçlerindeki en önemli olan teori kuralları kanalı. Uyarı kanalını söylerken de bahsetmiştim. Eğer buradaki kurallara uymadan teori yazarsanız ilk başta uyarı yersiniz. Ama kurallara uymamaya devam ederseniz teori yazmaya gelirse rol alırsınız. Peki bu rol ne işe yarıyor? Bu rol sahip arkadaşlar hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde teori yazamıyor. Kurallar zaten basit ve anlaşılır. Şuradaki görmüş olduğunuz şemadaki gibi yazmanız gerekiyor. En üst kısmı hikayesel teori mi yoksa bölüm teorisi mi onu etiketlemeniz lazım. Eğer sıradaki bölüm veya ileriki bölümlerden herhangi bir tanesini anlatan bir teoriniz varsa bölüm teorisini, ama skibidi toilet hikayesini anlatan bir teori ise hikayesel teori etiketliyorsunuz. Onun bir alt kısmını yani teori kısmına da teorinizi yazıyorsunuz. Ha, bu arada bu söylediğim etiket kısmının teori kısmının bir sağına etiketliyorsunuz. Teoride birinden esinlendiniz mi? Esinlenmediyseniz imza kısmı. Buraya eğer esinlendiyseniz o kişiyi, eğer esinlenmediyseniz ise kendinize etiketliyorsunuz. Kanıt kısmı. Bakın burası çok önemli bir yer. Kanıt kısmı koymamızın sebebi ise bazı arkadaşlar abuk subuk teoriler yazıyor. Gerçekten çok alakasız teoriler yazdığı için böyle bir şey getirmek zorunda kaldı. Adından da anlaşılacağı gibi teoriyi kanıtlayan bir tane resim veya bir diyalog olabilir, herhangi bir şey olabilir, bir kaynak olabilir. Onu falan yazabilirsiniz. Fotoğraf kısmı ise eğer isterseniz koyabilirsiniz, isterseniz koymayabilirsiniz. Kuralları düzenli bir şekilde uyarsanız kusursuz teorici rolü alırsınız bu arada. Birisinin teorisi hoşunuza giderse ve eksik bulduğunuz bir kısım varsa teori cevap kanalında o kişinin teorisini etiketleyip, daha doğrusu o kişiyi etiketleyip teorisini güzel bulduğunuz veya eksik bulduğunuz yeri eleştirebilirsiniz. Skibidi detay kanalı. Burada aynen teori kanalındaki bir şablon var ama onunki kadar ayrıntılı değil. Sadece detay rolünü etiketliyorsunuz. Detayın ne olduğunu Olduğunu, detayın hangi bölümde olduğunu ve detayı kısaca özetleyen bir tane bir şey yazabilirsiniz. Ha tabi en alt kısmına da fotoğraf koyabilirsiniz. Monitors ve skibidi toilet Spoiler. Bu iki kanalda aynı işleve sahip. Dom Studio veya bizim DaFuq herhangi bir tane spoiler gelirse bu kanallarda paylaşıyoruz. Tabi bir de fan yapımı spoiler kanalımız var. Burada da sizin yapmış olduğunuz herhangi bir seri varsa o seriye ait bir spoiler paylaşabilirsiniz. Tabi bunun yanında Fan Skibidi kanalında da sizin yapmış olduğunuz herhangi bir serinin güzel bölümünü veya herhangi bir tane bölümünü burada fan animasyon rolünü etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Burada gerçekten çok beğendiğim seriler var bu arada. Bazı arkadaşlar gerçekten çok güzel yapıyorlar. Eğer sizin de yaptığınız güzel bir animasyon varsa burada fan animasyonu etiketleyip paylaşabilirsiniz tekrardan dediğim gibi. Geri kalan kanallar zaten herkesin bildiği sıradan kanallar. O yüzden oraları fazla karıştırmayacağım. O yüzden gençlik bugünlük bu kadar olsun. Kanalımıza katılan arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. O yüzden gençlik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.